Abi ne oldu öyle ya?
Oğlum kafam değil.
Yapmadım.
Oğlum yaz çeki bak, çıldırtma beni.
Sus lan! Oğlum yaz çeki.
Abi ben aracı almaktan vazgeçtim.
Oğlum nasıl var? Yazdın mı çeki amına?
Abi ne oldu öyle ya?
Oğlum yazdın mı çeki?
Yok abi yazmadım.
Oğlum yaz çeki bak, çıldırtma beni.
Ya sus lan! Yazdın mı oğlum çeki?
Yok abi ne oldu öyle ya?
Oğlum yazdın mı çeki?
Yok abi yazmadım.
Oğlum yaz o çeki bak, çıldırtma beni.
Oğlum olmadı. Bağır biraz bağır.
Oğlum bir dur amına koyayım. Abi ne oldu ya öyle?
Oğlum yazdın mı çeki?
Oğlum yaz çeki bak.
Oğlum bir dur!
Abi ne oldu öyle ya?
Yazdın mı oğlum çeki?
Yok abi yazmadım.
Hadi sen oğlum.
Abi bu son gösterdiğin aracı olmadı alayım ben.
Tamam sen bize çek yaz.
Abi o son gösterdiğin aracı alayım ben olmadı.
Ee, tamam sen çek yaz. O tarafa bakacaksın oğlum, ses geliyor diye. Gel bir gel. Çay söylüyorum.
Olur abi.
Kamil bize üç çay oğlum.
Abi Allah rızası için bir sadaka abi.
Bir bitmediniz amına koyayım. Çay söylüyorum.
Olur abi.
İlyas bize üç çay oğlum. Senin şimdi fiyat aralığın ne?
Bir, bir buçuk milyon abi.
Abi Allah rızası için bir sadaka abi.
Sen de ne oluyor amına koyayım, ikisi bir anda çıtlattı.
Abi.
Birinci ayın otuzuna çek yazdım. Öde.
Dilenciye çekme yazılır amına koyayım.
<laughs> Öde değil. Sen de gel beni vur. Kimsin sen?
Selamünaleyküm. Müşteri abi.
Kim gönderdi seni buraya?
Kimse göndermedi abi. Kapıdaki araba için geldim.
Kim gönderdi lan seni buraya?
Dur oğlum. Kap olmadı. Öyle değil.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi kapıdaki araba için gelmiştim ama.
Kimsin sen? Nerede oğlum seni buraya?
Kimse göndermedi abi kapıdaki araba.
Kimsin oğlum sen?
Hayır pardon.
Müşteri abi. Kapıdaki araba için.